Lanetli Köy'ün önceki bölümünde. Memur bey, bu cesedi alın ve adli tıbba götürün. Adli tıp bana ölümüyle ilgili bilgiler versin. Baba, bu işi kim yapmış olabilir?
Bunu bilse bilse annenin en yakın arkadaşı Hatice bilir.
Şu Hatice Hanım'la konuşmaya gideyim.
Kim geldi ya gecenin bu saatinde?
Hatice Hanım'la görüşecektim.
Buyur evladım, Hatice benim.
Bu nedir böyle ya? Burada bir şey var sanki.
He, o mu? Bizim buralarda buna kemik tozu derler. Nereden geldi anlayamadım şimdi. Rüzgar esip içeri girmiştir herhalde.
Şu Selma Hanım'ın da evine gideyim de ona da birkaç soru sorayım. Şurasıydı sanırım. Evet, zili çalayım. Size birkaç soru soracaktım.
Tabii buyurun, buyurun İlker Bey, ayakta kaldınız. Buyurun böyle.
Aa, affedersiniz, telefonum çalıyor. Alo, buyurun. Ben Dedektif İlker.
Alo İlker Bey, merhaba. Ben Doktor Yavuz. Adli tıptan arıyorum. Ayşe Hanım'ın ölüm sebebini öğrendim. Çok ağır miktarda kemik tozu vücuduna enjekte edilmiş.
Bu nedir böyle ya?
Bizim buralarda buna kemik tozu derler.
Olamaz. Selma Hanım, benim acilen gitmem gerekiyor. Görüşmek üzere. Hatice Hanım, açın kapıyı. Çabuk açın kapıyı dedim size. Kırıyorum kapıyı. Hatice Hanım. Hı? Hatice Hanım. Olamaz. Öf öf. Dün geceden beri uyuyamıyorum ya. Kim yapıyor bunları, kim? Hatice Hanım da öldürüldü. Bunu kim yapıyorsa çok profesyonelce yapıyor. En iyisi müdür beyi arayıp haber vereyim. Hatice Hanım'ın da öldüğünü söyleyeyim. Evet, çalıyor.
Alo, ne oldu İlker?
Müdür bey, size bir haberim var.
Ne oldu İlker? Yoksa buldun mu katili?
Hayır müdür bey, henüz üzerinde çalışıyorum. Fakat dün gece annemin yakın arkadaşı olan Hatice Hanım da öldürüldü.
Ne diyorsun İlker? İlker, bu nasıl olur? Kim yapıyor bunları? Kim?
Bilmiyorum müdür bey. Ben de onu araştırıyorum.
İlker, bir ipucu bulamadın mı hala?
Müdür bey, aslında bir ipucu buldum. Buldum da ne kadar işime yarar bilmiyorum.
Neymiş bu ipucu?
Müdür bey, Annemin cesedinden yüksek dozda kemik tozu çıktı. Ve dün öldürülen annemin arkadaşı Hatice Hanım'ın evinde de dün gece kemik tozu gördüm. Ve ardından Hatice Hanım da öldürüldü. Yani şu anlık tek bulduğum ipucu bu.
İlker, bu önemli bir detay olabilir. Katil kemik tozu kullanıyor olabilir. Sen bu olayı iyice araştır.
Tamam müdür bey, merak etmeyin. Görüşmek üzere.
Görüşürüz İlker.
Tamam, en azından katilin kemik tozu kullandığını öğrendik. Bu da bir gelişme. Ben en iyisi Selma Hanım'la konuşmaya gideyim. Dün gece konuşamadık tam. Evi şu taraftaydı sanırım. Evet, burası.
Buyurun İlker Bey, bir şey mi oldu?
Selma Hanım, müsaitseniz dün gece tam konuşamadık. Birkaç soru daha sormam gerekiyor.
Tabii tabii, buyurun içeri geçin.
Sağ olun Selma Hanım.
Evet buyurun İlker Bey, sizi dinliyorum.
Selma Hanım, dün gece Hatice Hanım da öldürüldü. Hatice Hanım'ı evinde ölü buldum.
Ne? Siz ne diyorsunuz İlker Bey? Ama kim yapıyor bunları, kim?
Selma Hanım, kimin yaptığını araştırıyorum. Neyse, Hatice Hanım'ın düşmanı var mıydı biliyor musunuz? Yani kavgalı olduğu birisi falan.
Vallahi Hatice'nin kavgalı olduğu kimse yoktu. Hatice herkesle iyi anlaşırdı. Yazık oldu, gitti gitti gitti.
Selma Hanım, peki bugünlerde köyde tanımadığınız birilerini gördünüz mü hiç?
İlker Bey, ben bu köyde kimi sorsan tanırım. Son günlerde de tanımadık birilerini görmedim doğrusu.
Tamam Selma Hanım, teşekkür ederim. Şimdilik ben gidiyorum. Bu arada bu benim kartım, bir gelişme olursa beni haberdar edebilir misiniz?
Tabii İlker Bey, bir gelişme olursa sizi hemen ararım. Siz hiç merak etmeyin.
Teşekkür ederim Selma Hanım. He? Bu ne?
Bir şey mi dediniz İlker Bey?
He, yok yok, aklıma bir şey geldi de onu düşünüyordum. Neyse Selma Hanım, görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Olamaz. Kemik tozundan Selma Hanım'ın evinde de var. Hatice Hanım'ın evinde de kemik tozu vardı ve öldürüldü. Şimdi de Selma Hanım'ın evinde. Yoksa Selma Hanım'ı da mı öldürecekler? Hayır, buna izin veremem. Bu gece Selma Hanım'ın evinin etrafında gözetleme yapacağım. Bakalım bunları kim yapıyor? Ve Selma Hanım'ı öldürecekken o katili yakalayacağım. Evet. Elime bir fırsat geçti. Bunu değerlendirmem lazım. Hemen müdür beyi arayıp haber vereyim en iyisi. Evet, çalıyor.
Alo. İlker.
Alo müdür bey. Size bir haberim var. Çok önemli bir haberim var size müdür bey.
Ne oldu İlker?
Müdür bey, şimdi annemin arkadaşı olan Selma Hanım'ın evinden çıktım. Daha önceden öldürülen Hatice Hanım'ın evinde kemik tozu görmüştüm. Ve kemik tozunu gördükten sonra o akşam Hatice Hanım öldürüldü. Şimdi de Selma Hanım'ın evinde kemik tozu gördüm. Büyük ihtimal katil bu gece Selma Hanım'ı öldürmeye gidecek. Ben de Selma Hanım'ın evinin etrafında gözetleme yapacağım ve katili suçüstü yakalayacağım.
İlker, bu çok güzel bir haber. Sana destek göndermemi ister misin?
Hayır müdür bey, gerek yok. Bunu tek başıma halledebilirim. Siz merak etmeyin.
Tamam İlker, çok dikkatli ol. Katilin kim olduğunu bilmiyoruz. Belki katil köylülerden biri, belki köyün dışından biri, belki de içimizden biri. Tamam mı İlker?
Tamam müdür bey. Siz hiç merak etmeyin. Bu olayı çözeceğim. Bu olay bugün çözülecek.
Sana güveniyorum İlker. Görüşürüz.
Görüşürüz müdür bey. Evet, elime çok önemli bir fırsat geçti. Bu gece Selma Hanım'ı kurtarıp katili yakalamam lazım. Bunu başaracağım. Evet. Neyse eve doğru gideyim de gece olmasını bekleyeyim. Gece olunca da şuralarda bir yerlerde evi gözetlemeye başlarım. Heyecanlandım. Bu fırsatı değerlendirmem lazım. Katili yakalamam lazım. Neyse gece olmasını bekleyeyim. Evet, gece oldu. Bu iş bu gece bitecek. Silahımı da alayım da ne olur ne olmaz. Gel bakalım pis katil. Hemen Selma Hanım'ın evine doğru gideyim. Tamam. Şöyle çaktırmadan gideyim de. Katil buralarda olabilir. Evet tamam. Etrafta kimsecikler yok. Şöyle gideyim de. Şurada saklanayım. Evet, burada saklanayım. Gel bakalım katil. Nerede kaldı bu katil? Nerede? Hadi gel artık gel. He? O ses de neydi? Orada birisi var. Hemen bakayım. Kim var orada? Kim var orada dedim. O ses de nereden geldi? Hı? Selma Hanım! Olamaz! Selma Hanım! Allah kahretsin! Selma Hanım!
Allah kahretsin Selma Hanım. Olamaz. Olamaz. Neredesin lan? Çık lan ortaya. Erkek sen çıkarsın lan. Neredesin? Allah kahretsin Selma Hanım. Selma Hanım. Olamaz. Ne yapacağım ben şimdi? Ne yapacağım? Kimsin lan sen? Yakalayacağım seni. Yeter. Selma Hanım ne olursunuz kendinize gelin.